Şimdi Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül özlemişsinizdir, <laughs> özlemişsinizdir. Neredelerdi?
Müşkül, müşkül, müşkül.
Ne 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 ne. <laughs> Ondan sonra çocuk programına döndük abi. Şöyle. <laughs>
yediden yetmişe.
Evet, çok da severim bu arada o programı.
Ben de.
Neden e, haberleri yoktu? Çünkü Kıbrıs'ta tatildelerdi. Kıbrıs'a malzeme veriyorlardı. Çok şükür ki Türkiye'ye geldiler. Ama Kadir orada ne yaşadı bilmiyoruz. Kadir'in ağzını bıçak açmıyor. Havalimanında onları görüntülemişler. İzleyelim.
Ne haber Akif?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Kadir Bey, nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ederiz. Güzel bir tatil yaptınız yine. Neler söyleyeceksiniz?
Dikkat et, dikkat et.
Ya biliyoruz biliyoruz kontrol altında.
Ha, artık ezberlediniz bir falan.
Evet.
İyi geçti. Birazcık işte işler güçler vardı. Aynı zamanda da küçük bir tatil yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Öyle işte. İyi geçti.
Harika. Yaşanan birçok olay var. Zaten sürekli birlikte olarak cevap verdiniz ama yani bunlarla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Tek tek soru sormaya gerek yok. Kadir Bey, konuşmama kararı mı aldınız bu arada?
Yani Akif şöyle, ben zaten e, en son e, sizlerin olduğu zaman konuşmuştum.
Neslihan Hanım buyurun.
Bununla alakalı daha da hiçbir şey söylemem ben.
Kadir Bey, çok sessiz kaldınız. Bir
Hadi bize
Neden bugün?
şeyler söylemek ister misiniz?
müsaade eder misiniz arkadaşlar?
Biz sizi seviyoruz yok şimdi bakıyorum hani.
Sizinle ilgili bir durum yok ya.
Aslında bu bir tepki mi acaba?
Aslında çok konuşuluyor ya, hep böyle boşanma vesaire falan konuşuluyor.
Neyse tatil.
Ben bu, bu biz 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 biz
Ama evliliğinizde herhangi bir kriz dahi çıkmaması.
biz bunlarla ilgili söyleyeceğimizi söyledik. Ben daha fazla hiçbir şey söylemem.
Mesela Kadir Bey mesela o geceyle ilgili e, hiç bahsetmediniz, hep suskun kaldınız. Geceyle ilgili Neslihan Hanım'a acaba neler söylediniz?
Biz sizi çift olarak seviyoruz. Çok da yakıştırıyoruz. İyi geceler dileriz. Çok sağ olun.
İyi geceler, sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol abi.
Bir kere welcome to Turkey. Hoş geldiniz anavatana.
Niye gittiler Kıbrıs'a biliyor musun?
Hayır.
Ev aldılar.
O, o. <laughs> Bir şey bunları niye biz toplantıda konuşuyoruz? Bugün bir sürü şey patlatıyor bana burada. Öyle mi?
Evet. Bunu da ilk biz söyledik ama yine aldılar haberimizi.
Vallahi mi? E hayırlı olsun.
Takvim bastı, bütün gazeteler bastı biliyor musun?
Sen millete servis veriyorsun vallahi billahi ya.
Aa ben bak ben ammayı bak yemin ediyorum sana ya.
Amaze me. Ha.
Hani dedim burası olur. Biraz saygı duyarlar. Gerçekten ama maalesef buranın da gücü yetmedi. O yüzden belki de biraz da televizyona göz kırpıyorum buradan. Orada bunu yapamayacaklar.
Anladım.
Muhabirler olacak, her şey olacak.
Anladım. Ciddiye almıyorlar diyorsun dijital platformları.
E burada, burada da ciddiye almadılar maalesef. Burası, buranın da gücü yetmedi.
Ama bu, bu yine de hani e, nerede olduğun, ne yaptığın değil, iş etiğiyle ilgili bir şeydir. Yani ben sen e, Fizan'da da program yapsam bu haber seninse, anladın mı? Bilmem ne T V olsa bile ben veya YouTube'un bilmem ne ücrasında ben yine söylerim abi. Söylenmesi gerekir. Neyse boş ver, hiç önemli değil. E, sonuçta bizim izleyicimiz seni çok iyi tanıyor. E, bu Kadirciğim, kardeşim galiba konuşmama orucuna girmiş. Hı hı. Ya böyle bir tepkisi var ya da biliyorsunuz böyle kamplar var. Bayağı uzun zaman konuşmuyor insanlar. iki üç gün falan.
Evet öyle bir e, detoks var.
Detoksu var yani bu işin.
Susma, konuşmama detoks. Söyle.
Tabii bu...
Ama orada yapılıyor yani. Buraya dönüp hala ona devam ediyor.
<laughs> Geldin oğlum konuşabilirsin. Kıbrıs'taydı o. Yok yok.
Ha bak zaten sağa sola da.
Tepkili abi. Çünkü bak ben hak veriyorum onlara.
Söyle. Neden?
Nedenini söyleyeyim. Çünkü sürekli aynı soru soruluyor. Abi yani tamam biz bak, hep aynı şeyi soruyorlar. Hep aynı cevabı alıyorlar. Ve bundan bıkmadılar. Şunu bekliyor insanlar. Yani onların kendilerine göre bir evlilik stili var ama toplum çoktan yargıya vardı. Magazinciler de varmış herhalde. Sürekli şunu soruyorlar abi. Boşanacak mısınız? Mutlu musunuz?
Boşanmayacaklar.
Boşanacak.
Boşanmayacaklar.
Evet bak sen anladın.
Evet.
Sen bunu baştan beri söylüyorsun. E kardeş siz de anlasanız artık yani. Bir de yani üslup bu mu olmalı? Yani yeni projeniz var mı? Birazcık biraz havuç versenize insanlara. E, projeniz var mı? Tatiliniz nasıl geçti? Kıbrıs'ta ne yaptınız? Ev almışsınız. Bak o biliyor.
Evet.
Hayırlı olsun falan. Sonra istiyorsan sor. Direkt langırt diye abi siz boşanıyor musunuz? Siz hala burada mısınız? Siz niye hala çiftsiniz falan dendiğinde insanlar mutsuz oluyorlar. Bence tepki Kadir'inki. Kadir konuşmuyor artık yani.
Kadir kilo almış. Müşküllerle bu süreçte görüşemedi galiba. Evde oturdu.
Şeftali kebap yemiş orada.
Homini gıttak pufidik anne böyle yemiş yemiş durmuş.
Şeftali kebap vardır bilir misin?
Ne var?
Şeftali kebap.
Hayır.
Aa çok güzel.
Şeftalili mi?
Değil aslında. Böyle Kıbrıs'ın özel bir yemeğidir. Bu arada aa git git git.
Ben Kıbrıs'a hiç gitmedim Cez. Çok istiyorum.
Yavru vatanımız, canımız orası. Çok güzel, çok da güzel insanları vardır. Böyle kuzu gömleğine sarılan bir köfte biçimi vardır. Şeftali kebap derler. Ama bazen de şöyle Kıbrıslılar anlattı bana. Şef deli kebap. Deli bir şefin yaptığı. Bazı şeftaliye benziyor tipi.
Aa!
Ama tipi benziyor. Şeftaliyle hiç alakası yok.
Şimdi gidip Kıbrıs'ta yiyebiliyor muyum o kebabı?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Nereye gideyim ben, tatile gireceğiz, yaz kaldı. Nereye gideyim tatile?
E, Lefkoşa'ya git, Girne'ye git, gidebileceğin bir yere git. Pasaportun varsa öteki tarafa geç.
Pasaportum süresi de her şey.
Yani her yere bak. Yani sonuçta Türk kısmı nefis zaten canım.
Çok istiyorum Kıbrıs'ı gidip görmek.
Türk kesimi nefis. Peki, e, benim yorumum bu. Bıktılar abi, bıktılar bu sorulardan.
Ya şimdi ne diyelim?
Haklılar ama.
Ee, ya ben çok şey biliyorum ama maalesef yine bana kızacaklar ama anlatamıyorum. Anlatılacak şeyler değil. Ee, onları böyle görmeye uzun süreler devam edeceğiz.
Evet.
Bu kadar.
Evet yani bu. Sonuçta cevap net. Mutluyuz, boşanmıyoruz. Yetti gayrı. Adam haklı. Yani bak ne yaşayıp yaşamadıklarını, uzun süre boşanıp boşanmayacaklarını sormuyorum bile sana. Yani var bir bilgin.
Evet, evet, evet.
Çünkü söylemek istemiyorsan ben de seni zorlayacak adam değilim.
Hmm.
Ama şöyle bir şey var ki onların finali belli. Diyor ki biz boşanmıyoruz. Yeter artık diyor yani. Proje sorun onlara. Proje, proje.
Bir de Kadir her konuştuğunda Neslihan'ı manipüle ediyor ya. Neslihan böyle kendi haline bırakmış.
Hı hı.
Neslihan işte kendi halindeyken çok fazla bir şey söyleyemiyor. Ama Kadir or- orada olsa çok enteresan ve onların konuşma dili, vücut dilleri var.
Hı hı.
Kadir başlatıyor, rotayı çiziyor. Neslihan ne söylemesi gerektiğini, mesajlarını veriyor. Neslihan o doğrultuda konuşuyor. Rotadan çıktığını hissettiği anda Neslihan gözlerini, o Atakan vardı ya kristal çocuk. Onun gibi Kadir'e bakıyor ve Kadir tekrardan durumu toparlıyor.
Enteresan bir gözlem. Ama şöyle bir şey var. E, madem konuya geri döndük, çıkamıyoruz. Şunu söyleyelim. E, orada bir nüans var. Neslihan diyor ki Kadir niye konuşmuyorsunuz? Beyefendi Kadir Bey biz sizi çok seviyoruz. Sizinle ilgili değil diyor.
Evet, hemen toparlıyor durumu. Evet. Yani takılmasın magazinciler demek.
Bu biraz Hakan Sabancı Hande Erçel çifti gibi olmuş. Yani kız toparlamaya çalışıyor.
Biraz. Evet işte.
Hakan orada bir agresyon yaratmıştı. Hande ertesi gün toparlama veya bir de bu, bu sırada da gülücüklerle yumuşatmaya çalışmıştı.
Evet.
Burada da sizinle ilgili değil derken belki gerçekten sizinle ilgili değil.
Hayır ya.
Belki çocuk ishal oldu, tuvalete gitmek istiyor. Çok kötü durumda yani. Anladın mı?
Baksana alttaki, alttaki fotoğraf şöyle duruyor.
Konuşacak hali yok. Ha?
Alttaki.
Hangisini söylüyorsun? Ne?
Alttaki alttaki.
Hangisi ama? Kadir mi Neslihan mı?
Kadir Kadir.
Ha Kadir, Bugs Bunny diyorsun. Çok ayıp. <laughs> Peki.
Dediğin gibi olabilir yani. Ne diyelim?
Evet. Yaşayacağız, göreceğiz. Kıymetli çiftimiz.
Geçmedi.
Mutlu. <laughs> Harika bir tip ya. Sıfırcı şey hoca böyle vardır ya. <laughs> Lise.
Ne güzel öğretmen olurdum.
Sıfır. Sıfır. Geçmedin lan sen.
Ben matematik, matematik, matematik öğretmenliği kazanmışım.
Seneye ikmale kaldın sen. Seneye göreceğim ben seni.
Hep öğretmen olmak istiyordum.
Bittik o zaman. Sıfırcı, sıfırcı Yağmur.
Olmadım işte. Rota, rota değiştirdim son dakika.
Sıfırcı Yağmur. Bitmişti. Herkes dökülürdü valla.
Of, çok kötü bir diktatör öğretmen olurdum ben.
Evet. Ondan sonra Allah rahmet eylesin senin öğrenciler Tarık Akan gibi dururlardı orada. Koca koca adamlar. Peki. O zaman e, bana şu geçti. Artık lütfen yeni sorularla gidin. Ya çıkmayacak bir şey. Çıkmayacak. O Allah'ın emri yani. Çıkmayacak. E, mutlulukları geçti mi dersen o, o konuda hiçbir fikrim yok. Ne geçti mi dersen hiçbir şey bilmiyorum. Ne geçip geçmediğini.
Adamsın. Bas.
Vallahi bilmiyorum abi.
Bastın mı?
Ne, neye basacağım? Ge- geçti yani.
Ya öyle.
Haber geçti benim için. Bir şey yok çünkü.
Tamam. <laughs> Ha, sıradaki habere geçtin sen.
Ne konuşacağım abi? Ha evet ona geçtim ben.
Hadi peki tamam.